Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aldığımız yeni cinsi göstereceğim size. 2+1 Hint aldık arkadaşlar. Şöyle bir tane ballı Hint horozu, Hint tavukları 2 tane aldık arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda da aldığımız kişinin videosunu açacağım. Kümeslerini gezdik. O da izin verdi sağ olsun, kümeslerini çektik. Çok güzel Hintleri vardı. Biz bunları aldık. Bayağı da pahalıydı arkadaşlar. Hintler bayağı pahalanmış. Yani biz gürk yatsın diye bir de kuluçka makinesi alırsak belki büyütüp civcivlerini satarız. Çünkü bayağı pahalıydı arkadaşlar. Hintleri de hindileri de arkadaşlar yılbaşına doğru kesmeyi düşünüyoruz. Belki hindi kümesi yaparsak bir de yani 1+1 hindi alabiliriz. Hindiler güzel. Bayağı kilolulardı arkadaşlar. Birinin gözü şişmiş. Neden şişti bilmiyoruz ama ona da bakacağız artık. Yani keseceğimiz için çok şey yapmak istemiyoruz. Bayağı da kilolular hindiler arkadaşlar. Şöyle Hintlerimizi de göstereyim. Şöyle güzel bir Hint horozu, ballı dedi aldığımız abi. Şöyle isimlerini de koyduk. Bunun arkadaşlar ismi Ateş. Şu 4,5 aylıkmış arkadaşlar tavuk. Bunun ismini daha vermedik. Horoz daha genç, mahmuzları bile çıkmamış. Bunun da ismi İpek koyduk arkadaşlar. Bu da 7,5 aylıkmış. Bundan sonraki videomuzda da zaten göstereceğim aldığımız abinin kümesini. Çok güzel Hintleri, güvercinleri falan vardı. Biz de 2+1 Hint aldık. Aslında 2 tavuk için gitmiştik arkadaşlar. Ben de almışken bari horoz da alalım. Horoz da bayağı güzel. Yoksa sırf tavuk almak için gitmiştik. Tavuksuz da olmazdı arkadaşlar. Güzel bir Hint üretimi yapmak için. Arkadaşlar şu ikisi ele alışkın. Yani Hint horozlarını biliyorsunuz ayırdıkları için, yani dövüştükleri için ayırmıştı abi. Yani ele alışkın. Bu da onun yanındaydı. İkisi yan yanaydı. O yüzden o ikisi ele alışkın. Şu arkadaşlar 4,5 aylık olan dışarıda gezdiği için bayağı kaçıyor. Abinin kümesi fazlaydı yani. Çoğunu görüntüleyemedik zaten. Görüntülemedik. Bir kısmını görüntüledik.
Şu bayağı kaçıyor arkadaşlar. Şu ikisi ele alışkın. İki tavuk birbirine alışkın olmadığı için vurma şeyleri var. Eylemleri birbirlerine. Şöyle görüyorsunuz. Bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.